Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler.
Bırak şimdi selfie'yi melfie'yi, işine bak.
Ho Süslü abim hoş geldin. Aleykümselam abim.
Hayırdır ya?
Motor indiriyoruz abim. D-Max'in motorunu indiriyoruz. İlk baş e, şanzımanı almamız gerekiyor. Motor yoksa çıkmıyor. Ondan sonra kaputu sökeceğiz. Sağını solunu.
Ama benim beni çekme, benim araba değil bu. Sonra yemekler <laughs> yağ değişecek şimdi.
Senin neyin var abi? Tamam, halledelim abi. Yavuz hoş geldin gülüm.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar on beş tatile girince bir arkadaşımız daha geldi. Bir dahaki hafta bir arkadaşımız daha gelecek. Bugün ayrı bir sevinçliyim arkadaşlar. İş daha güzel gidecek inşallah. Çıraksız yürümüyor çünkü. Şimdi işe başlıyoruz. Bilmiyor musun? Nasıl yani?
Abi okumanın da sonu yok ya.
Şimdi gülüm, iki bin bir yılında ben lise bire gidiyordum. Zühtü Öz kardeşlere.
Evet.
Bir sene kaldım. Neden kaldım? Şimdi hocalar ortaokulda ilgilenmeyince bir taban oluşmuyor. O tabansız liseye gidersen ne olur?
Hiçbir şey olmaz, kalırsın.
Bir şey olmuyor yani.
Aynen.
Hiçbir şey yapamadık. Onun için kaldım. Sonradan ben kendi kendime dedim ki, ya dedim, ben okusam ne olacak ya, ben sonuna getiremem. Memur olacak kadar bende kafa yok dedim ya. Bende beden gücü var. Bir de bu şeylerde mantık olayı çok var bende. Ondan dolayı dedim ki ben kendi kendime ben tamirci olurum. Buraya geldim abi. Ne oldu benim işim? Usta oldum çıktım.
Evet.
Aa, gelmeseydim yirmi yaşında okulum o aralar bitecek. yirmi yaşında askere git. yirmi bir yirmi iki yaşında buraya gel, çıraklık mı yapsaydım değil mi mesela?
Evet. Evet abi.
Hiç gerek yok. Onun için yani planınızı, projenizi kurun. Oo Hasan Ustam hoş geldin.
Para, para, bankaya para yatıramadım ya.
Yatıralım Hasan, yatıralım. Çalışmaya mı geldin sen? Ha? Çalışmaya mı geldin? Çalışıyor musun sen? Ha? Şimdi arkadaşlar şanzımanımızı aldık. Şanzımanımızı aldıktan sonra motorun sağını solunu tesisatını komple ayırdık. Ayırdıktan sonra şimdi motor kulaklarını da söküyorum. Sonra calaskala bağlayıp bir de Yağız unutmayalım, kaputu alıyoruz on ikiliklerden.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Kaputumuzu da aldıktan sonra motorumuzu çekiyoruz. Arkadaşlar işler çok yoğun. Dışarılar araba dolu. Göster gülüm, içerileri göster. Göster içerileri de. Göster komple. Giren çıkan belli değil. Deli gibi yağmur yağıyor arkadaşlar. Arabalar deli gibi arıza yapıyor. İnanın yetişemiyorum arkadaşlar. Yani genç arkadaşlara diyorum ki mesele para mı? Bu işte para var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi motoru kaldırdım. Boğazı sökmeyi unutmuşum. Egzoz boğazını telaş eden. Şu an pas sökücüyü sıktım. Onu söküyoruz. Bir de şunu söyleyeceğim.
Bu aracın çıkma yeri dar olduğu için bunun volantına kadar aldım çünkü takılma yapıyor arkadaşlar. Hoppa. Aracı calaskalı aldık. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir olay var. Sağdan soldan sökülmemiş parça olabilir. Çünkü çok yoğun, kafada kalmadı bizde. Kaldırdıktan sonra pervanenin sürteceğine inandım klima radyatörüne. Ondan dolayı pervaneyi alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar motorumuzu indirdik. Dağıtmasını size göstermişim. Daha önce de zaten o videoları çektim. Bir sıkıntı yok. Aynı motor. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani gençlerimize ben bu işi tavsiye ediyorum ama bu iş kolay değil arkadaşlar. Sabahtan beri bak ben tertemiz geldim, leş gibi çıkıyorum arabanın üstünden. Eldivenlerim olmasa inanın ellerim falan leş gibi olur. Ona rağmen dahi kirli. Şimdi ben burada meslek öğrenmek için çok çalıştım, çok sabrettim. Sabretmezseniz hiç, hiçbir şey olmaz. Ben burada çalışırken benim akranlarım, benim yaşımdaki arkadaşlar yol boyunda kız arkadaşlarımla gezerdi. Benim içim giderdi. Ben gezemezdim, takılamazdım. Benim bir hafta sonum vardı, bir pazar günüm vardı. O zaman gezmeye çalışırdık ama bir günden ne olacak? Zaten on ikide kalkıyorsun yorgunluktan. Eğer sabrederseniz bu iş olur. Bir de şunu söylemek istiyorum. O manitasıyla gezen arkadaşlar şu an aç, açıkta, işsiz, güçsüz geziyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu şekilde motoru bıraktım. Hani aslanlar böyle avına atılır ya. Şimdi ava atılma zamanı. Her yer dolu arkadaşlar. Buraları bir serpiştirmem lazım. Abi hangi birine bakacağım, ben çay içeceğim ya. Kafayı yedim iyice. Kafayı yedim hadi.